Kabaiş'in bulunduğu noktaya çok yakın bir noktadayız. Saatler on dört onu gösterdiğinde Rojin hemen bu arkada gördüğünüz noktada bulundu. Bir köylü, Molla Kasım köyünden bir köylü Rojin'i buldu ve kendisi sulama yaptığı saatlerde Rojin'in yüzüstü e, cansız bedenini sahilin kenarında bulduğunu söylüyor. Peki burası Rojin'in en son görüldüğü yere ne kadar uzaklıkta bir mesafe? Tam on beş kilometre uzaklıkta bir mesafe. Dolayısıyla Rojin acaba sahilden kıyıya mı, sahil kıs-, kı-, gölden kıyıya mı vurdu, yoksa Rojin'in cenazesi buraya sonradan mı getirildi? İşte bunlar soru işareti. Peki Rojin'in yaşadığı, Rojin'in, e, iki gündür kaldığı yurtta güvenlik önlemleri nasıl? Dün babayla yaptığımız röportajda o da aynı şikayette bulunmuştu. Köy, e, yurt müdürünün, e, yurt müdüründen şikayetçi olacağını belirtmişti güvenlik zafiyeti nedeniyle. E, aynı şekilde, e, Van, e, yüzüncü Yıl Üniversitesi'ndeki yurda, e, girmek çok kolay diğer üniversitelere göre. E, bundan sonraki süreç, e, neler olacak takip edeceğiz. Şimdilik Rojin'in cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Muhtemelen İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu'ndan da bir destek alınacak ve Rojin'in ölüm nedeni ortaya çıkacak.